Gençler, türev konusuna devam ediyoruz. Bu dersimizde ne göreceğiz? Bu sefer grafikte türevli, türevsiz noktaları göreceğiz. Bir önceki dersimizde ne görmüştük? Denklemde. Şimdi grafikte. Bak burası çok kolay, çok net. Sadece birkaç tane şey bileceğiz. Memo dikkatli dinle. Bak 3 tane nokta koymuşum. Bu 3 nokta ne demek biliyor musun? 3 madde. Bu 3 maddeyi bildin mi olay bitti. 1. Şimdi türevsiz olan noktaları nasıl tespit edeceğim? Birincisi uç nokta. Uç noktalarda türev yoktur. Tamam mı? Uç noktalar. Birazdan açıklayacağım. Şimdi uç nokta ne diyorsun? Mesela bunda uç nokta var mı? Yok. Neden? Artı eksi sonsuzdan artı sonsuza kadar gidiyor. Uç noktalarda türev yok. İkincisi tanımdan geliyor yine. Süreksiz. Süreksiz noktalarda türev var mıdır? Yoktur. Çünkü süreksizse türev sizdi. Üçüncüsü ise kırılma noktası. Kırılma noktasında türevsizdir. Şimdi bunları biraz açıklayalım. Uç nokta nedir? Mesela grafik üzerinden açıklayayım. Bak şimdi. Şöyle alalım. Sonra bunu çözeceğiz. Grafik üzerinden açıklıyorum. Burada mesela uç nokta yok. Neden yok uç nokta? Çünkü eksi sonsuzdan artı sonsuza kadar gidiyor. Bazen sana şöyle uç noktayı verir. Der ki şöyle kesikli olacaktı. Eksi 4 der. Burayı da doldurur. Şöyle 7 der. Şimdi eksi 4 bunun ne noktasıdır? Uç nokta. Eksi 4'te türev yok. 7 bunun ne noktası? Uç noktası. 7'de türev yok. Tamam, uç nokta dediğim bu. Anlaşıldı değil mi? He, ama burada bize mesela burada uç nokta vermiş mi? Vermemiş. Neden? Eksi sonsuzdan artı sonsuza gidiyor. Neresi? X gidiyor. X eksi sonsuzdan artı sonsuza gidiyor. İkincisi süreksiz noktalar. Şimdi süreksiz noktaları biz nereden biliyoruz? Limitten biliyoruz. Limitte ne yapıyordum? Kalemi kaldırdığım yerde limit yok. Kalemi kaldırıyorsam limit yoktu. Kalemi kaldırmadan devam ediyorsam limit var. Peki limitten sonra sürekliliğe geçerken de ne diyordum? Kalemi kaldırmayacağım. Limit olacak. Aynı zamanda içi dolu olacaktı. İçi boş olmayacaktı. Grafikte de ona bakacaksın. Kalemi kaldırmayacağım. Kalemi kaldırdığım yerde zaten limit yok. Limit olmazsa zaten süreklilik yok. Süreklilik yoksa türev yok. Bak zincirin halkası gibi bunlar birbirine bağlı gençlik. Okey.
Üçüncüsü kırılma noktası. Şimdi kırılma noktasında buraya dikkat edeceğiz. Kırılma noktası dediğim yer, mesela örnek veriyorum. Şöyle geliyor. Bu bir kırılma noktası değildir. Bak oval geliyor. Kırılma noktası dediğim yer şöyle gelirken mesela keskin bir çizgiyle böyle gitmesi. Kırılma noktası budur. Ya da şöyle gelirken birden böyle gitmesi. Kırılma noktası. Normalde bu şöyle düz devam ederken aşağı doğru kırılmış. Tamam, kırılma noktaları. Bunları bildikten sonra gerisi çocuk oyuncağı. Bunları bildikten sonra gerisi ne? Çocuk oyuncağı. Yapacak hiçbir şey yok. Şimdi ilk sorumuza geçelim. Bak diyor ki şöyle gözüküyor mu? Bir tane daha büyüteyim mi? Tam net olsun.
İyi böyle hocam.
İyi böyle. Şu örneğimize gelelim. Şimdi diyor ki fx'in türevsiz olduğu yer. Fx burası. Türevsiz olduğu yere bakıyorum. Uç noktası var mı? Yok. Çünkü eksi sonsuzdan gelmiş, artı sonsuza gidiyor. Sonra neye bakıyorum? Süreksiz ve kırılma noktalarına bakıyorum. Geldim. Grafiğin üstüne koydum kalemimi. Geldim. Bak burada ne olmuş? Kırılmış. Normalde böyle gitmesi lazım değil mi? Kırılmış. O zaman eksi 2 noktasında kırıldığı için türev yok. Devam ediyorum. Geliyorum, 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 geliyorum. Kalemi kaldırmıyorum ama içi boş. Limit var ama sürekli değil. Sürekli değilse ne yok? Türev yok. Bu x'in hangi noktası? Eksi 2 demeyeceksin sakın. Burada x nedir? X. Bak x nerede burada? Sıfırda. Yani eksi 2'de türev yok. Sıfırda türev yok. Eksi 2 y noktasının dikkat. Devam ediyorum. Geldim, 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 geldim. Bak burası ne noktası? Böyle gidecekti. Çat diye kırılmış, gördün mü? Keskin. Kırılma noktası. Yani 3 noktası kırılma noktası olduğu için türev yok. Devam ediyorum. Buradan geldim, geldim. Kalemi kaldırmıyorum. Kalemi kaldırmıyorum ama içi boş. Yani 5 noktasında limit var. Sıkıntı yok. Ama içi boş olduğu için sürekli değil. Sürekli olmadığı için de türevli değil. 5 noktasında da türevli değil. Bundan sonra her yerde değil mi? Ne kırılma var, dümdüz devam ediyor. Ne içi boşluk var, sonsuz gidiyor. O zaman 1, 2, 3, 4 tane noktada türevli değil. İşte bu kadar. Uç noktaya bakacaksın. Süreksiz noktaya bakacaksın. Kırılma noktasına bakacaksın. Keyfine de bakacaksın sorularda. Tamam. Şimdi hemen uygulayalım.
Ben bu soruları hiç sevmiyorum Memo. Neden hiç sevmiyorum biliyor musun? 2 saat yazıyorsun, çiziyorsun, çiziyorsun. Gözünle 10 saniyede çözüyorsun soruları. Şimdi diyor ki fx fonksiyonu, bak ne demiş, dikkat. Eksi 5 ile 10 aralığında. Eksi 5 dahil mi? Eksi 5 dahil mi? Açık aralık dahil değil diyor. Yani eksi 5'i alamazsın diyor. 10 dahil mi? Değil. 10'u da alamazsın diyor. Yani eksi 5'te zaten limit var mı? Eksi 5'te limit yok. Bak kalemi kaldırdım. Geldim, geldim, geldim. Hop kalemi kaldırdım, buraya koydum. Limit yok. Limit yoksa süreklilik yok. Süreklilik yoksa türev yok. Ama bana sormamış. Eksi 5'i al demiyor. O yüzden eksi 5'i almayacağım. Eksi 5 ile 10 arasında ama eksi 5 ile 10 dahil olmayacak. Devam ediyorum. Eksi 5'ten sonra geldim, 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 geldim. Kalemi kaldırmıyorum. Ne bir uç nokta var, değil mi? Değil mi? Ne bir uç nokta var burada, ne kırılma var, ne de içi boşluk var. Yani her yerde sürekli ama buraya geldiğimde ne oluyor? Çat diye kırılıyor. Neden? Çünkü bu böyle devam etmesi gereken çat diye yukarı doğru kırılmış. Bak keskinlik var. Anladık değil mi? O zaman hangi nokta? 3. 3 noktasında ne? 3 noktasında türev yok. Neden yok? Kırılmadan dolayı. Yoksa dikkat et bak şimdi dikkat et. Memo bu hatayı yapmayalım. Şimdi böyle geldim ya. Kalemi kaldırdım mı? Kaldırmadım. İçi boş mu? Değil. Burada limit var. Sürekli. Değil mi? Ama kırılma noktası olduğu için türevi yok. Yani sürekli olduğu halde türevli değildir. Bazı sorularda diyecek ki aşağıdaki grafikte hangi noktada sürekli olduğu halde türevli değildir. İşte sen bunu arayacaksın o zaman. Ne olacak? İçi boş olmayacak ama kırılma noktası olacak. O zaman 3 noktasında türev yok. Devam ettim, geldim, geldim, geldim. Hop kalemi kaldırdım. 5 noktasında kalemi kaldırdım mı? Kalemi kaldırıp buraya koydum. Kalemi kaldırdığım yerde limit yok. Limit yoksa süreklilik yok. Süreklilik yoksa türev yok. 5 noktasında da şuraya yazıyorum. 3'te türev yok. 5'te türev yok. Devam ediyorum. Geldim, geldim, geldim. Bak normalde böyle gidecekti. Çat diye aşağı kırılmış. Kırılma noktası yani 8 noktasında kırılma noktası olduğu için ne yok? Türev yok. Ama normalde baktığımda kalemi kaldırıyor muyum? Kaldırmıyorum. Boşluk var mı? Yok. Yani burada süreklilik var ama türev yok. Tamam, devam ettik. Bu da bitti. Buraya kadar geldim. 10 noktasından sonra devam ediyorum. Şimdi 10 uç noktadır. 10'da değil mi bak uç nokta. 10'da türev Yok. Ama bana onu al dememiş zaten. O yüzden onu almıyorum. Ama bu da kapalı aralık. Burada kapalı aralık olsaydı eksi 5'te de türev yok diyecektim. 10'da da türev yok diyecektim. Buraya dahil edecektim. Bunlar açık aralık olduğu için bunları zaten istemiyor benden. Geriye kaç tane? 1, 2, 3 nokta kalıyor. Yani 3 noktada türevli değil. Şunu sorabilir. Mesela şunu sorabilir burada. Diye der ki bu grafikte ileride zaten var. Ama biz hazırlık yapalım. Sürekli olduğu halde türevli olmayan noktalar bulun der. Bak şimdi geldim. Zaten burada süreklilik yok. Geldim. Kalemi kaldırdım mı? Kaldırmadım. Şu noktada. Kalemi kaldırmıyorum. Boşluk var mı? Yok. Burada sürekli ama türevli değil. 3 noktasında sürekli olduğu halde türevli değil. Geldim. Zaten 5 noktasında sürekli limit yok. Limit yoksa süreklilik yok, değil mi? Devam ediyorum. Kalemi kaldırıyor muyum? Hayır. Kalemi kaldırmıyorum. Kalemi kaldırmıyorum. Boşluk var mı? Yok. Burada limit de var. Boşluk olmadığı için süreklilik de, sürekli olduğu için de aynı zamanda nedir burada? Değil mi? Türevlidir değil mi aynı zamanda? Türevli değildir. 8 noktası. Sürekli olduğu halde türevli değil. Bunu da sorabilir. Neyse aşağıda çözeceğiz. Bu kadar. Başka bir esprisi yok. Şimdi Memo bakalım öğrendin mi? Beraber çözelim. İki sorumuz var. Sonra bitiriyoruz zaten. Fx fonksiyonu eksi 4 8 aralığında kaç tam sayı değeri için türevlidir? He bak ne demiş bu sefer? Türevlidir. Biz buralarda neyi sorduk? Burada neyi sorduk? Türevsizdir. Şimdi türevli olanları sormuş. Baştan başlıyorum. Şimdi eksi 4'ü almayacağım zaten. 8'i de almayacağım. Bak bunları kafama yazdım. Eksi 4'e 8'i almayacağım. Eksi 4'ü almayacağım. Uç nokta olsaydı türevli değil diyecektim zaten. Şimdi 3 noktasına bakıyorum. Eksi 3 noktasına. Eksi 3 noktasında türevli midir?
Değil.
Değildir. Neden? Çünkü eksi 3 noktasında sürekli değil. İçi boş olduğu için kalemi kaldırmıyorum ama içi boş olduğu için sürekli değil. Sürekli olmadığı için de türevli değil. Eksi 3'ü almadım. Eksi 2'ye geldim. Eksi 2'de kalemi kaldırmıyorum ama kırılma noktası. Süreklilik var ama türev yok. Eksi 3'te yok. Eksi 2'de yok. Bak şimdi eksi 2'den 2'ye kadar. Eksi 2'den 2'ye kadar geliyorum. Bu arada eksi 2'den 2'ye kadar geldiğim arada boşluk var mı? Yok. Kırılma var mı? Yok. O zaman bu arada yani eksi 1, 0, 1. Bu noktaların hepsinde türevli. 2'de türev yok. Zaten neden yok? Limit yok. Limit yoksa süreklilik yok. Süreklilik yoksa türev yok. Eksi 2'de yok. Şimdi bakıyorum.
2'den 5'e kadar. 5 dahil değil ama çünkü 5'te zaten kalemi kaldırıyorum. Limit yok. Şimdi yani bu arada 3, 4'te. 3 ve 4'te şu arada kalemi kaldırdım mı kaldırmadım. Boşluk var mı? İçi boş mu? Boşluk da yok. O zaman süreklilik var. Kırılma da yok. Hepsi var. Demek ki 3'te ve 4'te de limit diyordum. Türev var. Anlaşıldı mı? Devam ediyorum. 5'te zaten limit yoktu. 6'ya bakıyorum. Bak 6 şurada bir yerde. Yani 5 ile 7 arasına geliyorum. 7'de zaten yok. Neden? Kırılma var. 8 boşluk. Boşluk olduğu için sürekli değil. Sürekli değilse yok. 9'da kırılma var değil mi?
Zaten bakmıyorum.
Zaten bakmıyorum. 8'e de bakmıyordum gerçi. 7'de duruyorum. O zaman bakıyorum. 5'ten sonra ne var bir de? 6'da türevli. Neden türevli? Şu arada geliyorum. Kalemi kaldırmıyorum. Kalemi kaldırmadım. İçi boş değil. Yani sürekli. Kırılma da olmadığı için ne yok? Türev var. Ne yok diyorum. Türev var. Ne var diyecektik değil mi? Türev var. Çok güzel. O zaman eksi 1, 0, 1, 3, 4, 6. 7'de zaten kırılma olduğu için türev yok değil mi? Türev yok. 8'i zaten almıyordum ama sürekli değil. Zaten al dese de almayacaktık. Bu kadar. Yani şöyle düşün. Sürekli o zaman buradan şunu yapabilir miyiz gençler? Hangi noktada sürekli olduğu halde türevsizdir dediği zaman sen sadece içi dolu olacak ama kırılma olacak. İçi dolu kırılma olan yeri arayacaksın. Orada süreklilik var ama türev yok. Mesela burada hangisi? 7. Mesela 9. Mesela eksi 2 gibi. Tamam Memo ya, öğrendin. O zaman artık bu soru sende. Bak şimdi. Neye hazırlık yaptık? Kaç noktasında sürekli olduğu halde türevi yoktur. Bu tarz soru gelebilir arkadaşlar. Memo sende. Kaç noktasında sürekli olduğu halde türevi yoktur. Yani sürekli olduğu halde ne olacak? Kalemi kaldırmayacağım. İçi dolu olacak ama türevi olmayacak. Yani türevin olmaması ne demek? Kırılma olacak. Bakıyorum.
Direkt belli hocam oldu.
Direkt belli. Eksi 1. Bak gördün mü? Eksi 1'de. Sonra devam ediyorum. Zaten. Bir de nerede var?
7'de hocam.
7'de. Başka var mı? Yok. Demek ki eksi 1 ile 7'de. Anlaşıldı değil mi? Şöyle toparlayayım mı? Mesela 5'te limit yok zaten. Neden? Geldim, kalemi kaldırdım, koydum. Limitte ne demiştik gençlik? Kalemi kaldırdığım yerde limit yok demiştim. Çünkü sağdan limit, soldan limit eşit olmuyordu. Şimdi devam ediyorum. Mesela Boşluk ha. Eksi 3'e bakalım. Geldim, kalemi kaldırmadım ama limit var burada. Boş olduğu için limit var ama sürekli değil. Öyle demiştik limit konusunda. Sürekli olmadığı için de türevli değil. Yani bizden şunu istiyor bu soruda. Eksi 1 ile 7. Bunların toplamını sorar, çarpımını sorar. Buraya dikkat. Sürekli olduğu halde türevli olmayan dediği zaman ne yapacaksınız? Kalemi kaldırmayacaksınız. İçi dolu olacak ama kırılma olacak. Kırılma noktası olan yeri arayacaksın. Hemen gözüme çarptı. Çat, çat. Evet arkadaşlar, bu dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde Le Hospital kuralını göreceğiz. Sonra türevin geometrik yorumuna geçiş yapacağız. Sizleri seviyoruz. Yorum atıp abone olmayı unutmayalım. Sizlerden gelen yorumlar bizlerin motivasyon kaynağıdır. Çok uzatmıyorum. Diyorum ki havalar nasıl olursa olsun sizin havanız
Güzel olsun.